Çok uzak diyarlarda bir yer varmış. Bu yerde asitler ve bazlar serbestçe dolaşır ve tepkimeye girebilecekleri kendilerine uygun o mükemmel bileşiği ararlarmış. Bu dünyanın adı Mutlu Tepkimeler Ülkesiymiş. Ama bu ülkede herkes mutlu değilmiş. Alüminyum, çinko, altın ve platin burada çok yalnızlarmış. Çünkü kimse onlarla tepkimeye girmiyor, onlarla sürekli alay ediyorlarmış. Alüminyumun aklına kimya büyücüsüne gitmek gelmiş. Büyücü uzun yıllardır periyot kalesinden çıkmamıştır ve kapılarını tüm ülkeye kapatmıştır. Çinko, altın ve platin periyot kalesine gitme kararı almışlar ve yola koyulmuşlar. Kimya büyücüsünün kalesinden ayrılmamasının tabii ki bir sebebi varmış. Büyücünün 3 kızı varmış. İsimleri Krom, Kurşun ve Kalaymış. Onlar da alüminyum ve çinko gibi yıllardır tepkimeye giremiyorlarmış ve bu durum babalarını çok üzüyormuş. Büyücü aslında amfoterlik adında çok özel bir büyü biliyormuş. Fakat bu büyü için 5 farklı elemente ihtiyacı varmış ve bu yüzden kızlarına yıllardır yardım edemiyormuş. Büyücü, alüminyum, çinko, altın ve platinin isteğini duyunca çok sevinmiş ve onlara yardım edebileceğini söylemiş. Fakat bu büyüyü yapabilmesi için iki elementin sonsuza dek tepkimeye girmemesi gerekiyormuş. Altın ve platin hep özel ve diğer elementlerden ayrıcalıklı olmayı sevdikleri için bunu bir fırsat olarak görmüşler ve gönüllü olmuşlar. Bu şekilde herkes istediğini almış oldu. Altın ve platin oradan mutlu bir şekilde ayrılır ve bir daha hiçbir elementle tepkimeye girmeyeceklerine söz verirler. Bu duruma o kadar mutlulardır ki sonunda artık herkesten farklı olacaklardır. Herkes elementlerle bileşik yaparken onlar yalnız kalıp farklılığı yaşayacaktır. Böylece büyücü 5 elementi de toplamış ve büyüyü yapmış. Bundan sonra sizler amfoterler olarak anılacaksınız demiş. Artık hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye girebileceksiniz. Alüminyum ve çinko büyücünün periyot kalesinden ayrılırken çok heyecanlılarmış. Hemen ülkenin oksijenlisine gidip bileşik oluşturmuşlar. Alüminyum Al2O3 yani alüminyum oksit olmuş. Çinko ise ZnO yani çinko oksit olmuş. Bu yeni hallerini çok beğenmişler. O kadar heyecanlılarmış ki acaba hangisini seçsek diye düşünmüşler. Önce bir asitle tepkimeye girelim demişler. Bir bakmışlar ki ortaya tuz ve su çıkmış. Çok şaşırmışlar. Merak etmişler. Acaba bazlarla da aynısı olacak mı? Bazlarla tepkimeye girmeye karar vermişler. Bakalım sonuç aynı çıkacak mı? Bir bakmışlar ki sonuç gerçekten de aynı çıkmış. Yine tuz ve su oluşmuş. Acaba oksijenlerimizi atarsak aynı sonuç çıkar mı diye çok merak etmişler. Acaba ne olur demişler. Bu sefer de Zn HCl ile yani hidroklorik asitle girmiş. Alüminyum ise NaOH yani sodyum hidroksitle girmiş.
Sonuçta asitle tepkimeye girdiklerinde de aynı sonuç çıktığına göre bu sefer de aynısı çıkar diye düşünüp kolaya kaçmışlar. Bir bakmışlar ki oksijensiz hallerinde tuz çıkmış evet ama aynı zamanda H2 gazı da çıkmış. H2O çıkmamış. Çünkü oksijenleri yokmuş.
Sonunda tepkimeye girebildikleri için çok mutlu olan amfoterler toplanıp kutlama yapmışlar.
Sonunda mutlu tepkimeler ülkesinde herkes mutluymuş.